Aleyküm arkadaşlar. Bugün bu şeyleri çevirip yapacağız. Öyle yapacağız ki çok güzel olacak. İlk önce şöyle koyalım bir telefonu. Şimdi arkadaşlar hatta şunu şöyle yapsak. Çok iyi göreceksiniz. Ya olmadı ya. Bakın arkadaşlar. Burada yap.
Gugu, Gugu.
Arkadaşlar başka.
Yavaş yavaş, abisi düşecek yavaş.
Olmadı arkadaşlar. Au. Yedim arkadaşlar. Bitti. Tek. Nam nam nam. İnanmıyorsunuz bakın. Dı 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 dı. Ver lan onu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yapıyoruz işte. Niye ben sana? Ya gitti lan. Böyle yap. Arkadaşlar nasıl yapacağımı hatırladım. Nasıl yapacağımı hatırladım. İşte fırlatıyoruz. Uy arkadaşlar. Öyle bir oldu ki. Bütün her yeri göstermesi lazım. Ben yerini değiştireyim. Buldum arkadaşlar. İlk önce biz bir şeyler yapalım. Tamam arkadaşlar. Ya! Nereye gitti bu? Arkadaşlar düştüm arkadaşlar. 2 saattir bir çekemedim. Biraz çekmek istedim. Bu uzun videoya döndü. Çünkü 2 dakika 40 saniye olmuş. Ya bir git. Aa, kırılmış mı? Yok, kırılmamış. Kırılsa ben babamdan daha iyi yerim valla. Ya!
Yapıyorum arkadaşlar. İşte izleyin ve görün. Uy! Arkadaşlar gördünüz mü? Hadi ben bay bay. Sürüp gidiyorum. Nereye gitti bu? İyice girmemiz lazım galiba. Niye oturdum arkadaşlar ben? Telefona mı oturdum? Telefona mı oturdum arkadaşlar? 3 dakika 30 saniye. Yuh! Kanalıma bu arada abone olmadıysanız olun, yoksa bir tane örümcek ya da bir tane örümcek ya da bir karınca sizin yatağınıza gelecektir. Ve Ogi Vagi de gelecek. Evde ben bu arada tekim arkadaş. Ya! İnşallah kafama gelmez. Hadi arkadaşlar başlıyor. Ya arkadaşlar diyor. Yapamıyorum. Durun arkadaşlar, bu sefer olacak. Arkadaşlar resmen telefona vurdu. Gördüğünüz gibi böyle oldu arkadaşlar. Sonra öyle oldu arkadaşlar. Sonra da totama düştü. Böyle kalacaksın oğlum. Tamam düştü. Ay işte arkadaş. Ya. Bak daha da sen yaparım ha. Tamam. Oldu. Tam 5 dakika 25 saniye olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar basıyorum arkadaşlar. Hazırsanız.
Arkadaşlar ikide bir niye bu sefer yapacağım lan. Yapacağım. Telefona gelmez baldan bal olur arkadaşlar, yemin ediyorum. Dur. Video çekiyorum. Pek beğenmiyor olabilirsiniz. Bizim aile böyledir. Bu arada 8 yaşında. Mr. Beast gibi YouTuber olmak istiyorum. Bu arada Halit Kara Kaçan 2017 kanalına abone olun ve benim kanalıma. Bu arada en büyük kim bu? Beşiktaşlılar ve ağlama Fener ağlama. Ağlama Fener ağlama. Uy arkadaşlar baksanıza ne yapacağım bak. Dur. Ne yapacağım baba baba baba. Ya bu devirde görülmemiş bir şey. Evet. Bakın arkadaşlar. Bitti. Daha telefonum aşağı düşmüş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya bitti. Git. Bu arada merak etmeyin, ben bazı kısımları alacağım. Ha, bu sefer oldu arkadaşlar. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini görüntülemesi için şeyi yan çeviriyorum. Kusura bakmayın. Görüntü yok, böyle yapsak. Ama önüne böyle de bir kumandamızı koysak. Yapınca tamam gözüküyor. Arkadaşlar niye böyle oluyor ya bu? Allah Allah. Bekleyin, ben 2 saat sonra gelirim.
Tamam arkadaşlar, bu sefer buldum. Şöyle. Yok, gözükmüyor. Şöyle yaparsak gözüküyor. Ha, tamam arkadaşlar. Yemin ediyorum buldum. Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Gözüküyor değil mi? Tamam, gözüküyormuş. Diğer parçası. Diğer parçasını bulamıyorum. Yine karşınızda. Kaan çekil oradan. Atlama. Arkadaşlar kaç dakika oldu? 10 dakika mı? Yok. Ah. Bu arada yeni gelecek bölümler var. Onu da izleyin. Tamam arkadaşlar. Ya ben de öleceğim. Yaptım arkadaşlar. Ya yapamadım. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar siz onu umursamayın. Çekil lan. Hayır, hayır. Böyle gel. Vereceğim birazdan ben sana kapıyı. Dur dur lan dur. Dur lan. Düşeceğiz beraber. Dur dur. Hayır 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 Kaan. Hayır. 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 Tamam arkadaşlar. Yapayım. Ya bir git. Tamam arkadaşlar. Yapıyorum. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar böyle.
Böyle oldu yemin ediyorum. Ne yapalım? Arkadaşlar veda vakti gelecek birazdan. Arkadaşlar ilk defa bu kadar uzun bir video çekiyorum bu arada. Tamam arkadaşlar. Uy, uy. Nereye gitti bu arkadaşlar? Havaya mı uçtu? Ha burada. Arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Ne kadar hızlı yaparsan o kadar çok güzel gidiyor. Öyle yapacağım ben. Tamam arkadaşlar. Çok yaptım. Dedim ama kendisi fırlattı. Yap bir. Tamam. Arkadaşlar olacak. Uy, arkadaşlar. Oh, bakın. Nasıl oldu biliyor musunuz? Dur şöyle göstereyim. Böyle geldi. Böyle oldu. Dur arkadaşlar. Böyle geldi. Böyle oldu. Böyle olup böyle geldi. Sonra arkadaşlar burada sıkıştı böyle. Böyle sıkıştı. Arkadaşlar burada sıkıştı. Böyle kaldı. Nasıl oluyor bu ya? Ben bu arada CapCut'tan ben video falan çalmam. Telefonda niye uğraşıyor? Hep benden mi? Allah. Yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar siz gördünüz mü bilmiyorum ama bakın çok havadan gittiğinden göremez. Böyle oldu, buraya gelip böyle geldi. Böyle oldu arkadaşlar. Siz görememişsinizdir. Ve videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Veda vakti demeye geldi. Hadi güle güle arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın.